Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hüseyin'le Lav oyunu oynuyoruz. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş buldum abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bence bir sıkıntı yaşamayacağız. Güzelce oyunumuzu oynayacağız. Sıkıntı yok yani. Güven problemimiz de yok.
Abi.
Değil mi Hüseyin?
Bence de yok abi. Güven dedim bizim adımızı söylerler tabii.
Aynen öyle Hüseyin. Hadi başlayalım. Sen mi ben mi ilk?
Başlayalım abi. Büyük olaraktan başla abi.
Tamam hadi başlayayım bakalım Hüseyin. Hüseyin bunda lav var mı?
Yok abi.
Tamam direkt sana güveniyorum. Ben bunu seçeceğim. Hadi bakalım.
Bunda lav var mı abi?
Var.
O zaman diğer köşeyi deneyelim abi. Bunda var mı abi?
Yok.
Ben de bunu seçtim abi.
Tamam. 1, 2, 3.
3.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi ilk sen.
Ben.
Evet.
Bunda lav var mı abi?
Var.
Var. O zaman gene ben köşeyi seçiyorum abi. Var mı?
Onda da var.
Onda da var. Bunda var mı abi?
Onda yok.
Bunda yok. O zaman ben burayı seçiyorum.
Tamam. <laughs> Ben seçeyim. Hüseyin bunda lav var mı?
Yok abi.
Hüseyin bunda lav var mı?
Yok abi.
Tamam o zaman ben bunu seçiyorum.
Tamam abi.
1, 2, 3.
3.
Hadi bakalım.
Evet. Nerede? Son bölüm.
Son bölüm. Sen mi ben mi seçeceğiz?
Sen seç abi.
Tamam hadi ilk ben seçeyim. Hüseyin bunda lav var mı?
Var abi.
Hüseyin bunda lav var mı?
Yok abi.
Bunda var mı?
Var abi.
Tamam ben bunu seçiyorum Hüseyin.
Tamam abi. Bunda lav var mı abi?
Yok Hüseyin.
Bunda var mı abi?
Yok.
Bunda var mı abi?
Yok.
Bunu seçiyorum abi ben o zaman.
<laughs> Tamam.
Abi üçünde de yok. Nasıl yok?
Hadi 1, 2, 3.
Üç. Abi var ortada lav yok.
<laughs>
Bak.
Tamam. Son bölüme geldik herhalde.
Lav var mı abi?
Lav var. Lav var mı Hüseyin?
Var mı? O zaman öldük abi.
Lav var mı Hüseyin?
Var abi.
Hadi 1, 2, 3.
2, 3.
Dostluk kazandı Hüseyin.
Uuu.
Güven problemimiz yokmuş.
İki kazanan olacağını biliyorduk. Bence de yok.
Aynen öyle. Devamı için takip etmeyi unutmayın.